Liva, seni video alıyorum. Gel bunu deneyelim bunu. Bunu. Hadi gel çık. Baba da gelsin. Çık. Hadi çık. Baba da geliyor. Buradan gireceksin. Buradan gireceksin. Aa, oradan gir. Gir içeri. Wow, Liva içeri girdi. Baba da gelsin. Baba seni vi baba seni video çekiyor. Wow, orada ne var? Gel burada deli Liva. Liva. Gel bunu deneyelim bunu. Böyle yürüyelim. Koş. Bak. Bu var bu. Bu var. Buraya gir.
Burası.
Evet, çok güzel. Liva çok güzel yapıyorsun. Bak çocuklar da burada gidiyor. Hadi git. Git, baba da gelsin. Baba da gelsin Liva, baba da gelsin. Yürü. Wow, Liva kendi yürüyor. Liva. Liva bak, baba da geliyor. Wow, hvor er du dygtig, min skat. Hvor er du dygtig, Liva. Oo, sallanıyor. Evet. Hadi git. Git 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 git. Biraz daha git. Hadi git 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 git. Evet hadi yürü yürü, baba hızlı gidiyor. Bak hadi çabuk çabuk çabuk. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Çabuk Liva. Hızlı git hızlı. Evet hızlı git. Hızlı git hızlı git. Hızlı git hızlı git. Evet bitirdik. Biraz da burada gidelim. Burada bir şey var. Burada bir burada yürüyeceksin. Böyle gelecek. Hop. Hop. <laughs> Aa, burada da bir şey varmış. Liva bunu yapsın. Aa, Leos Laylen çok güzelmiş. Baba da gelsin. Oh, baba kamerayla.
Baba.
Vay, baba geliyor.
Baba.
Au. Hadi git bir şey bulalım.
Baba. Baba.
Baba. Aa, Liva bu kutunun içine girdik. Hadi yürü.
Baba.
Hadi yürü, çık çık çık.
Baba.
Vay, bir de çipe uçum.
Baba.
Baba, başka bir şey bulalım. Aa, burası çok güzelmiş. Liva burası çok güzelmiş. Biraz daha çık.
Baba. Baba.
Başka ne var Liva? Orada bir şey var mı?
Burada.
Hadi çık. Çık. Aa, Liva çıksın buraya. Aa. Wow, burada da bir şey varmış. Bu ne?
Bunu. Bunu verelim.
Gel burada bir şey bulalım. Ups. Burada ne var? Aa, burada da bir şey varmış. Burada ne varmış? Gel burada kuş yap. Git orada kuş yap. Git kuş yap. Wow, Live, what döktü. Kuş.
Kuş kuş.
Kuş. Dur babayla beraber, babanın kucağına gel, beraber yapalım. Gel, babanın kucağında yapacaksın. Orada bekle. Liva babanın kucağına gir, beraber kuş yapalım.
Sen yapsın.
Gel, baba kucağı burada. Gel.
Burada kendi yapsın.
Tabii kendini yap. Baba da yapsın.
Bak yapsın yapsın.
Yap. Bir, iki, üç beraber gidelim.
Hadi babayı yapsın. Burayı tut.
Dur böyle yapalım, böyle. Liva bak. Baba da burada.
Bu yaptı.
Aa bak, Uzan da kuş yaptı. Liva hadi gel kuş yapalım. Baba gitsin, baba gitsin.
Ya gitsin.
Hadi hay hay. Liva hay hay.
Git baba.
Ama sen bekle, kız, küçük kız geliyor. Sen bekle. Küçük kız geliyor, dur. Bekle, bekle, bekle. Kız düşer, kız çıksın. Wow. Gel babanın yerinde kuş yap.
Burada yapsın kendi.
Orada kız, kız gitsin, kız gitsin.
Buraya gitsin.
Evet.
Burada burada gitsin.
Kız buraya gelsin, cici kız. Hadi git şimdi kuş yap, hadi. Gel. Bir, iki, üç, baba gidiyor Liva.
Git. Git.
Baba gidiyor. Hay hay Liva. Hay hay. Hay hay Liva. <laughs> Wow. Hadi gel. Gel. Gel Liva, kuş. Kuş Liva. Kuş, kuş. Er det sjovt, Liva? Güzel mi? Leos Lejland. Aa, küçük kız da yaptı.